Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle 12. sınıflar için 2. dönem 1. yazılı soru örneklerini çözeceğiz. Yazılımızın PDF açıklamada mevcut. Oradan çıkartıp çözüp buradan da kontrolünü sağlarsanız eminim çok daha faydalı olacaktır. Hemen başlayalım. Aşağıda organik bir moleküle ait şekil verilmiştir. Buna göre şeklin ait olduğu organik molekülün adını yazınız gibi öncülü bir soru. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın bir tane organik baz grubu görüyorum. 5 karbonlu bir şeker ve 3 tane aynı molekülden görüyorum. Molekülün adı arkadaşlar ATP molekülüdür. Yani adenozin trifosfat. Bir numarayla gördüğüm baz adenin organik bazıdır. 2 numaralı pentoz şekerim ribozdur arkadaşlar. 3 numaralı molekülüm ise fosfat grubudur. Burada hemen bakıyorum. 4 numaralı bağ şekerle fosfat arasındaki bağdır. Yani fosfoester bağıdır. 5 numaralı bağ ise ilk organik baz ile şeker arasındaki glikozit bağıdır. Evet, sorunun 3. öncülüne baktığımızda bu moleküle ait genel özelliklerden 3 tanesini yazınız demiş. Zaten arkadaşlar baktığımızda burada ilk olarak zaten organik baz, şeker ve fosfat görüyoruz. Yani nükleotit görüyoruz. Dolayısıyla ATP için nükleotit yapılıdır diyebiliriz. Bunun dışında tüm canlı hücrelerde bulunur diyebiliriz. Çünkü üretilir. Sadece hücre içinde üretilir. Ancak ihtiyaç dahilinde üretilir ve tüketilir. Yani depolanamaz, hücreden hücreye aktarılamaz diyebiliriz. Üretimine fosforilasyon, parçalanmasına defosforilasyon diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki şemada kloroplast organelinde gerçekleşen fotosenteze ait bazı tepkimeler verilmiştir. Buna göre numaralarla gösterilen moleküllerin isimlerini yazınız. Bu moleküllerden hangileri hücresel solunum sonucunda açığa çıkabilir yazınız demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Bir numaralı molekül ışığa bağımlı tepkimeye girip orada kullanılan bir molekül. 3 numaralı molekül ışığa bağımlı tepkimeden serbest olarak çıkan bir moleküldür. Arkadaşlar 1 numaralı molekül, yani ışığa bağımlı tepkimeye dışarıdan katılan molekül su molekülüdür. Bunun yanında bu tepkimede su kullanıldığı için açığa çıkan 3 numaralı molekül ise oksijendir. 2 numaralı yapıya baktığımızda Calvin döngüsü, yani ışıktan bağımsız reaksiyonlara dışarıdan katılan ve kullanılan molekül karbondioksittir. Bunun karşılığında 4 numaralı yer Calvin döngüsünün sonucunda açığa çıkan organik maddedir. Yani besindir. Burada 5 ve 6 numaralı yapılara baktığımızda ışığa bağımlı tepkimede üretilip Calvin döngüsünde kullanılan bir molekül olacaktır. Buraya ATP'yi yazabiliriz ve NADPH'ı yazabiliriz. 5 ile 6 yer değiştirebilir. Bu moleküllerden hangileri hücresel solunum sonucunda açığa çıkabilir diye sormuş bize. Arkadaşlar hücresel solunum sırasında oksijenli solunumda biz kısaca besin artı oksijen, çıkanlara da karbondioksit ve su yazıyoruz. Yani karbondioksit ve su molekülü arkadaşlar oksijenli solunumun çıkan maddeleridir. Ve bu maddeler hücresel solunumun ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla 1 numaralı su ve 2 numaralı karbondioksit molekülü hücresel solunum sonucunda açığa çıkabilir. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda 3 farklı şekilde aydınlatılmış özdeş bitkiler gösterilmiştir. Buna göre bitkilerdeki fotosentez hızını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bitkilerin kuru ağırlık artışını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Hemen bakalım. Arkadaşlar burada ışık renkleri olarak baktığımızda yeşil ışıkta fotosentez minimum, mor ışıkta ise maksimum seviyede gerçekleşecektir. Bu durumda baktığımızda dolayısıyla fotosentez hızı küçükten büyüğe dediği için en az 3 numaralı yerde, daha sonra ortada sarı ışığın olduğu yerde ve en fazla da mor ışığın olduğu yerde gerçekleşecektir. Eğer fotosentez hızı ne kadar fazlaysa kuru ağırlıktaki artış o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla buradaki sıralamayı fotosentezin çok olduğu yere göre yapacağım. Büyükten küçüğe dediği için 2 büyüktür 1 diyeceğim ve en son fotosentezin minimum olduğu, yeşil ışığın olduğu yeri yazacağım.
Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki şemada fotosentez ve kemosentez ile ilgili bazı özellikler verilmiştir. Buna göre X, Y, Z yerine gelebilecek birer örnek yazınız demiş. Hemen bakalım. X sadece fotosenteze ait olacak arkadaşlar. Dolayısıyla ışık enerjisinin kullanılması diyebiliriz. Ya da klorofil kullanılması diyebiliriz. Y ortak bir madde olması gerekiyor. Burada da elektron taşıma sistemi kullanılması, enzim kullanılması diyebiliriz. Z ise sadece kemosenteze ait olması gerekiyor. Burası için de inorganik maddelerin oksidasyonu ile ATP elde edilmesi diyebiliriz. ATP'nin kullanılması. Evet, 5. sorumuza devam edelim. Aşağıdaki şekilde hazırlanan özdeş kaplara eşit sayıda A, B, C bakterileri ekleniyor. Belirli bir süre sonra 1 ve 2 numaralı kaplardaki bakterilerin sayılarında artış gözlenirken 1 ve 2 numaralarda artış olmuş. 3 numaralı kaptaki bakterilerde azalma gözlenmiştir. Buna göre A, B, C bakterilerinin beslenme şekillerini nedir? Neden yazınız demiş arkadaşlar. Hemen bakalım, kapların içerisi özdeş, su var, karbondioksit, mineral, nitrat var, A bakterisi var, B bakterisi ve C bakterisi konmuş. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar hiç organik madde yok bunların içerisinde. Tamamen inorganik maddelerden meydana gelmiş. Şimdi A bakterisi aydınlık alanda inorganik maddeler var, kullanarak üremiş. Demek ki beslenebilmiş. Dolayısıyla A bakterisi demek ki üretici bir canlı. Şimdi üretici bir canlı fotosentez mi kemosentez mi yapıyor bilmiyoruz. Dolayısıyla burası için biz fotosentez de yapıyor olabilir, kemosentez de yapıyor olabilir deriz. Çünkü fotosentez ve fotosentez aydınlık ortamda gerçekleşir. Ancak kemosentez de aydınlık ortamda gerçekleşir. B bakterisine baktığımızda B bakterisi inorganik maddeleri kullanabilmiş çünkü üreme var. Dolayısıyla üretici olduğunu zaten anlıyoruz. Burada bu canlının kemosentez yaptığını kesinlikle söyleyebiliyoruz. Çünkü bu işlemi karanlıkta gerçekleştirmiş arkadaşlar. Fotosentez karanlıkta zaten gerçekleşmez.
C'ye bakıyoruz. C bakterisi inorganik maddelerin olduğu yerde üreyememiş arkadaşlar. Demek ki beslenememiş. Demek ki kendisine besin üretememiş ki aydınlık olmasına rağmen. Bu yüzden arkadaşlar bu canlımız tüketici canlıdır. Beslenme şekillerini sormuş. A ve B üretici, C bakterisi ise tüketicidir. Evet, B ile devam ediyorum. Kloroplast organeline sahip olanlar hangileridir? Neden? Yazınız demiş. Arkadaşlar kloroplast organeline sahip olanlar maalesef hiçbiridir. Çünkü bakteriler prokaryottur ve zarlı organelleri yoktur. Hangi kaplardaki canlılar substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleştirir? Substrat düzeyindeki fosforilasyon canlılar için ortak özelliktir diyoruz. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 numaralı kaplar, yani kapların tamamında substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşir. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda optimum koşulların sağlandığı bir deney düzeni hazırlanmıştır. Buna göre belirli bir süre sonra termometrik değer nasıl değişir, renkli sıvı nasıl hareket eder, kaptaki glikoz çözeltisi miktarı nasıl değişir, kaptaki pH nasıl değişir gibi sorularımız var arkadaşlar. Hemen bakalım. Bir kere termometredeki değer artar diyeceğiz. Çünkü biz şunu biliyoruz. Solunum şekli ne olursa olsun belli bir miktar ısı kaybı, ısı açığa çıkacaktır. Dolayısıyla termometrik değer artar diyoruz. Renkli sıvı nasıl hareket eder? Neden demiş. Renkli sıvının yeri değişmeyecektir. Çünkü arkadaşlar burada baktığımız zaman oksijen, kap içerisindeki oksijen kullanılacak. Aynı zamanda kaba karbondioksit verilecektir. Çünkü bundan dolayı da gaz basıncı değişmeyecektir. Kaptaki glikoz çözeltisi miktarı nasıl değişir? Glikoz çözeltisini buradaki bakteriler kullanacak. Dolayısıyla azalır diyoruz. Kaptaki pH nasıl değişir demiş. Arkadaşlar pH azalır. Yani asitleşir. Çünkü kap içerisinde karbondioksit çıkışı olur.
7. sorumuza devam edelim. Yukarıda verilen şemada oksijenli solunumun evreleri numaralarla verilmiştir. Buna göre A aktivasyon enerjisi için ATP harcanması hangi aşamada gerçekleşmiştir şeklinde B ve C sorularımız var. Hemen bakalım. Birinci aşama glikozun piruvata dönüştürüldüğü aşama, yani glikoliz aşaması. İkinci aşama piruvattan asetil CoA oluşumu aşaması. Krebs'e hazırlık diyebiliriz arkadaşlar. Ya da piruvattan asetil CoA oluşum aşaması. Burası da zaten verilmiş Krebs çemberi aşaması. Aktivasyon enerjisi için ATP harcanması glikoliz aşamasında gerçekleşir. İlk aşamada, yani 1 numaralı yerde. Karbondioksit çıkışı hangi aşamalarda gerçekleşmiştir? Arkadaşlar piruvat 3 karbonludur. Asetil CoA 2 karbonludur. Dolayısıyla burada 3 karbondan 2 karbona düşerken, yani Krebs'e hazırlık bölümünde 2 numaralı yerde bir karbondioksit çıkışı olacaktır. Daha sonra Krebs çemberinde 6 karbondan 5 karbona, 5 karbondan 4 karbona geçiş vardır. Bu aralarda da olacaktır. Dolayısıyla yine 3 numaralı yerde de karbondioksit çıkışı gerçekleşecektir. Ökaryot canlılarda 3. aşama nerede gerçekleşir diye sormuş. 3. aşama Krebs aşamasıdır. Ökaryot canlılarda mitokondrinin matrix bölümünde gerçekleşir. Yani sıvı olan kısmında gerçekleşir. Evet, 8. sorumuza bakalım. Aşağıdaki şemada karbonhidratların, yağların ve proteinlerin oksijenli solunum tepkimelerine katılma basamakları verilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 olarak numaralandırılarak verilen yerlere neler yazılmalıdır demiş. Hemen 1 numaraya bakalım arkadaşlar. 1 numaralı yapı asetil CoA'ya dönüşerek tepkimeye girmiş. Yağın yapı taşı olacak ve asetil CoA'ya dönüşecek beta oksidasyonuyla. Arkadaşlar buradaki molekül yağ asitleridir. 2 numaralı yere baktığımızda 2 numaralı molekül glikoliz aşamasından girmiş. Yani piruvat oluşum aşamasından girmiş. Dolayısıyla bu molekülümüz gene yağın yapı taşlarından biri olan gliseroldür. 3 numaralı moleküle baktığımızda 3 numaralı molekül karbonhidratın yapı taşıdır ve direkt piruvata dönüşüm reaksiyonlarına girmiştir. Bu da glikoz molekülüdür.
9. sorumuza bakalım. Aşağıda bitki hücrelerinde gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Buna göre bu olayların aşağıda verilen hücrelerin hangisinde ya da hangilerinde gerçekleştiğini yazınız demiş. Şimdi bakıyorum hücrelerime hemen. Palizat parenkiması, meristem hücresi ve epidermis hücresi hepsi canlı hücreler arkadaşlar. Buna göre çözelim sorumuzu. Gün içinde atmosferden oksijen alma demiş. 3 hücremin 3'ü de canlı. Günün herhangi bir saatinde solunum hızı yükseldiğinde tabii ki ve solunum yaptıkları için atmosferden oksijen alabilirler. Dolayısıyla ben bunların hepsine birinci maddeyi yazabilirim. Replikasyon olaylarını gerçekleştirme demiş. Replikasyon DNA'nın eşlemesidir ve bu olayı gerçekleştirebilmesi için bölünme olaylarını gerçekleştirebiliyor ya da bölünebiliyor olması gerekiyor. Dolayısıyla bu hücrelere baktığımda bölünebilen tek hücre meristem doku hücreleridir. Substrat düzeyinde fosforilasyon ile ATP sentezleme demiş. Substrat düzeyinde fosforilasyon canlı olan tüm hücrelerde gerçekleşir. Hücrelerimin üçü de canlı olduğu için üçüne de bu maddeyi ekliyorum. Transkripsiyon olayını çekirdekte gerçekleştirme demiş arkadaşlar. Transkripsiyon protein sentezi sırasında gerçekleşir. Protein sentezi yine tüm hücreler için buradaki hücreler için ortaktır arkadaşlar. Hepsinde ribozom vardır canlı hücrelerde ve çekirdek vardır. Dolayısıyla dördüncü maddeyi de hepsine ekleyebilirim. İnorganik maddelerden organik madde sentezleme bu canlının üretici olduğunu ifade ediyor. Şu an bitkiyle alakalı soru çözdüğüm için ben bu olayın fotosentez olduğunu biliyorum. Bu hücrelerin içerisinde fotosentez yapabilen sadece palizat parenkimasıdır. Dolayısıyla 5. öncülü de A'ya yerleştirdim. Evet, son sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde bir bitkiye ait yaprak enine kesiti verilmiştir. Buna göre harflendirilerek gösterilen yapıların isimlerini yazınız. Bu yapılardan hangilerinde kloroplast bulunur yazınız demiş. Hemen bakalım. A ile gösterilen yapı mumsu tabaka, yüzeyi örten tabaka yani kutikula. B ile gösterilen yapı en üst yüzeyi örten tabaka yani üst epidermis. C ile gösterilen ve D ile gösterilen yapı iletim demetlerine ait. Yukarıda gördüğümüz C ile gösterilen ksilem, aşağıda gördüğümüz arkadaşlar mor renkle gösterilmiş olan floemdir. Devam ediyorum. E'ye geldim. Aradaki boşluğu dolduruyor. Burada bakın gözenekli bir yapıya sahip, yani sünger parenkiması.
Hemen F'ye geldim. Bakın alt epidermis içerisine gömülmüş iki fasulye tanesi gibi çok tipik hücre, stoma hücresi. G'ye geldim. Alt yüzeyi örtüyor. Alt epidermis. H'ye geldim arkadaşlar. H'de yan yana dizilmiş yeşil renkli zaten görüyorum. Palizat parankiması dediğimiz hücre grubudur. Bu hücrelerden sadece palizat parankimasında yani H, sünger parankimasında yani E ve stoma hücresinde yani F kloroplast bulunur ve sadece bu yapılar fotosentez yapabilirler. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümleri bu şekildeydi. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum.